bu vatanın milletin evladı olmayanların, bu vatanın milletin uçaklarıyla ya da farklı aletleriyle meclisini bombaladığını duyurdu. Ve umalım ki bir kayıp yok ama birazdan orada nelerin yaşandığını Tahir İnan'dan alacağız. Merak etmeyiniz çok az kaldı. Birazdan... <laughs> Tahir duyabiliyor musun? Duyabiliyorsan konuş. Darbe <laughs> karşıtı milyonlarca Ankaralı Genelkurmay Başkanlığı'nın oraya, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin oraya geldiler. Yaklaşık 15 dakika önce Genelkurmay Karargahı'nın bahçesinden içeri girdiler. Ardındansa Genelkurmay Karargahı'ndan vatandaşların üzerine ateş açıldı. Şu an burada milyonlarca insan var, yaralananlar var. Dakikalar önce ise Türkiye ve şu anda etraf tamamen sis ve barut kokusuyla bulanmış durumda. Şu anda gördüğünüz gibi etraf tamamen sise bulanmış durumda. Ve şu anda ateş açılmaya devam ediliyor. İşte yukarıda bir helikopter vatandaşların üzerine ateş açmaya devam ediyor. Ve özellikle dakikalar önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir bomba atıldı. Yaralananlar var. Evet şu an uzaktan da farklı yerlerden de ateş sesleri geliyor. Birçok kişi yaralandı şu anda burada. Herhangi bir can kaybı var mı? Henüz belli değil ama vatandaşların üzerine ateş açıldı genelkurmay karargahından Üç tane helikopter kalktı helikopterlerin kaldırılmasının ardından şu anda işte gördüğünüz gibi vatandaşlar burada darbe karşı sloganlarını atmaya devam ediyorlar binlerce insan 1 milyona yaklaşık insan Ankara'da sokaklara dökülmüş durumda bu hain başkaldırıcı bu hain kalkışmayı gerçekleştirenlere lanet sokuyorlar. şu anda şu anda etraf tamamen sise bulanmış durumda, dumana bulanmış durumda. Çünkü dakikalar önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir bomba atıldı. Kameraman arkadaşım Şükürcan Şampiyon sizlere gösteriyor. Vatandaşlar üzerlerine ateş açılmasına rağmen farklı görüşlerden, binlerce insan şu anda burada. Tahir İnan'a teşekkür edelim. Zor görevini yerine getiriyor. Evet, şu anda hain eller tetiklere basıyor. Milletin meclisine bomba atıldı. Ama bunlar da geçecek. Aşama aşama olduğunu gördük. Başbakan Binali Yıldırım uyardı. Şu ana kadar yanlış yolda olanlar olmuş olabilir ama ne kadar önce bundan vazgeçerlerse belki cezaları azalacaktır diye. Ama şu anda bu şu anda halkın üzerine ateş açılıyor bunu vermek ne kadar? Hayır! Artık çırpıyorlar, kavga çıkar. Merak etmeyin. Türk askeri milletinin üzerine ateş etmez efendim aylardır her yerde saldırı uğradı askerimiz, polisimiz ama bir tane sivile zarar vermedi. O yüzden lütfen hayır dediniz. Bu saldırıyı gerçekleştirenler bu memleketin insanı değiller efendim. Hangi hain ellerin ne yapmaya çalıştığını da artık burada herhalde herkes anlamıştır. Yaralananlar var. Acil şifayı şimdiden dileyelim. Ama bu kabullenilebilecek zaten bir şey değildi. Ama ne kadar büyük ihanet içinde olduklarını şu anda maalesef diye Göstermek zorunda olduğumuz bu görüntüler anlatıyor efendim. Orada kadınlar, çoluk çocuk memleketine milletine sahip çıkmak için meclise yürüdü. Meclis toplantı halinde grup başkan vekilleri hem AK Parti'nin hem CHP'nin çıktı. Bunun kabul edilemeyeceğini söyledi. Başkomutan görevinin başında efendim. O bütün askerlere kışlanıza dönün elinizdeki o silahları bırakın dedi. Asker darbe yapmıyor efendim. Bunun da altını çizelim. Bir grup çete bunu yapıyor. Asker şu anda Türk halkının üzerine ateş açan kişiler zaten olamazlar. Bu hiçbir zaman olmadı ama bu gözü dönmüşlüğün göstergesidir. Bir kez daha vurgulamak lazım. Başbakan Binali Yıldırım uyardı. Hava sahası artık kapatılmıştır dedi. Ve şu dakikadan itibaren orada bulunanlar füzeyle vurulacak dedi. Ama şu an itibariyle memleketin meclisi de, başbakanı da, cumhurbaşkanı da, başkomutanı da görev başındadır efendim. Ve bu sayısının çok olmadığını tahmin ettiğimiz o darbe sevdalıları, bu memleketin düşmanları ayıklanacak. Biliyorum hiç hoş şeyler görmüyoruz şu anda. Bu çok can yakıcı bir şey ama çok kısa sürede onların hepsi teker teker inşallah yakalanmış olacaklar. Etkisiz hale getirilmiş olacaklar. Çünkü Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bizler bunları çok gördük ama şu anda bütün 2. Ordu Komutanı Sayın Arsever şu anda telefon attığımızda. Sayın Komutanım bunu yapanlar kimler? Ve sizin talimatlarınız nelerdi? Lütfen paylaşınız. Evet, ben Kor General Musa Avsever 2. Kor Ordu Komutanı. Buyurun efendim sizi dinliyoruz. Biz Kor Ordu olarak İngilizce bütün hazırlıklarımızı yaptık. İstanbul'a evet. müdahale etmek için intikale başlayacağız. Bu çapulcular, bu ajanları ülkemizin demokrasisine, milletimizin birlik beraberliğine darbe vurmasına fırsat vermeyeceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu ülkenin kuvvet çarpanı olduğuna ben inanıyorum. Eğer ülkemiz geliştiyse 10 bin dolar seviyesine gelir varsa...